Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bugünün ayet-i kerimesi ve meali Estağfirullah. Ve in kâne zû usratin fe neziratun ila meysara ve en tasaddaqu hayrun lekum in kuntum ta'lemun. Eğer borçlu darlık içindeyse ona eli genişleyinceye kadar mühlet verin. Eğer bilirseniz borcu sadaka olarak bağışlamanız sizin için daha hayırlıdır. Bugünün hadis-i şerif ve manası. An Ebi Hureyre'te kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men enzara mu'siran ev vada'a lehu ezallehullahu yevmel kıyameti tahte zilli arşihi yevme la zille illa zilluhu. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Ödeme güçlüğü çeken borçluya zaman tanıyan ya da alacağını bağışlayan kimseyi Allah hiçbir gölgenin bulunmadığı kıyamet gününde kendi arşının gölgesinde gölgelendirecektir. Bugünün duası. Amin. Allahümme inni es'eluke minel hayri kullihi, acilihi ve acilihi. Ya Rabbi, hayrın tamamını, şimdi ve gelecekte hayrın tamamını senden istiyorum ya Rabbi. Ma alimtu minhu ve ma lem alem. Bildiğim ve bilmediğim bütün hayırları senden istiyorum ya Rabbi. Ve a'udhu bike mineşşerri kullihi, acilihi ve acilihi, ma alimtu minhu ve ma lem alem. Ya Rabbi, şer olan, kötü olan her şeyin şerrinden de, her şeyden de sana sığınıyorum. Şimdi gelecek olan ve daha sonra gelecek olan şerlerden, bildiğim, bilmediğim bütün kötülüklerden sana sığınıyorum ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Senden ve es'elukel cennete ve karrabe ileyha min kavlin ev amelin. Ya Rabbi, senden cenneti istiyorum. Ya Rabbi, bana öyle söz, öyle salih, öyle güzel ameller lütfeyle ki beni onlar cennete yaklaştırsın. Cennete yaklaştıracak salih amelleri de senden istiyorum ya Rabbi. Ve a'udhu bike minen nar ve ma qarrabe ileyha min kavlin ev amel. Ya Rabbi, cehennemin azabından da sana sığınıyorum. Bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Neslimizi ve evlatlarımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bizleri Cehenneme yaklaştıracak olan sözlerden ve amellerden de uzak olmayı senden istiyorum ya Rabbi. Ya Rabbi, bizi dosdoğru yolda olan ve güzel ahlak sahibi olan müminlerden eyle. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Muhterem kardeşlerim, bugünün fetvası, borçlu olarak ölen kimsenin borcu nasıl ödenir? Borçlar, Allah'a karşı borçlar, kullara karşı borçlar olmak üzere iki kısma ayrılır. Bir kimse üzerinde mesela oruç borcu olduğu halde vefat etmek üzere olup bu oruçlarını kaza etmekten aciz kalmış ise bu Allah'a karşı borcudur. Oruç borcunu fidye vererek ödenmesi için velisine vasiyet etmelidir. Zekat, kefaret gibi borçları içinde vasiyet ederse varisleri bunu terekenin 1/3'ünden yerine getirmek zorundadırlar. Vasiyet etmemesi halinde ise varisleri dilerse onun borcunu ödeyebilirler. Kullara ait olan borçlara gelince Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz borçların ödenmesinin önemini hadislerinde ifade etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz kişinin ödeyecek mal bırakmadan borçlu olduğu halde Allah'ın karşısına çıkmasını günah olarak nitelemiştir. Ölen kişinin ruhunun zimmetindeki borç ödeninceye kadar borçluluğundan dolayı bağlı kalacağını bildirmiştir. Ölünün borçlarının ödenmesini sağlamak için borcu varsa ödemeden cenaze namazını kıldırmamıştır. Zira dinimizde insanların kul haklarına saygılı olması emredilmiş, kul hakkı ihlalinin hakkı ihlal edilen affetmedikçe kimse tarafından affedilmeyeceği belirtilmiştir. Veda hutbesinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, "Ey insanlar! Sizin canlarınız, mallarınız, ırz ve namuslarınız Rabbinize kavuşuncaya kadar birbirinize haramdır, dokunulmazdır" buyurmuştur. Bu yüzden ölen kişinin borçları varsa teçhiz ve tekfinden sonra kalan malının tamamından borçları ödenir. Kur'an'da borçların varislerin payına olan önceliği, yani bu paylaştırma ölenin yapacağı vasiyetten ya da borcundan sonradır ayetiyle belirtilmiştir. Tereke borçların tamamını ödemeye yetmiyorsa bu terekenin tamamı borçlar oranında alacaklılara bölüştürülür. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.